Herkese merhaba arkadaşlar. Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün size beraber Şemboze ile birlikte Drive At oynuyoruz. Şemboze ne yapıyor? İyidir abi, senden ne yapıyor? Yerlerini değiştirelim. <laughs> Yerlerini değiştirelim. Abi! Ortadakinin adı ne? Ambulans olan mı? Abutistin. Abustin ne? Abutin Kingston. Yanındaki Astrus Castremis Stastus. Tamam, bunlarla bir girelim. Bu arada like atıp abone bildirim yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoya hızlıca bir giriş yaptım. Ve yetmiş sekiz kupam var. Çok güzel değil mi? Evet. Hadi girelim. Kayma mağara mı? Kayma mağara. Kaymak. Ya yine hasar yedik ya. Yine hasar yedik. Ortada duracağım. Şşt. Benim kafam gidecek. Aha, hasar yedi. Uhuhu, ne güzel attı. Abi ben çok iyi oynuyorum. Hayır, ben seni yönetiyorum. Ya ben hasar yedim ya. Ben hasar yedim. Ya. O hasar yedi de. Böyle yaparsak. Ah, patlattık be son anda. Benim de çok az kalmıştı. Ama o patladı. Şşş, şşş, Allah Allah. Ne oluyor la? Lan bu ters. Anam anam, ne güzel vurdum. Patlattım. Patlattım. Çok güzel vurdum be. O nasıl bir vuruştu? Aha, kalaka malaka geliyor. Neydi bunun adı ya? Ne haber abi? Oo, bunu da patlattık. Çok iyi oynadık ya. sekiz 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 yirmi dört aldık. Güzeldi. Aha. Kazandık. Hadi bir daha maça girelim. Bir daha maça girelim. Güzeldi. Evet. Evet efendim. Bugünkü menümüzde ne var? Yine kayma mağarası. Ya kaymak mı? Kaymak mı istiyorsun benden? Oo! Ya sen niye kartopuya kafa atıyorsun? Bu kafayı sıyırmış. Bu kafayı sıyırmış. Bu kafayı sıyırmış. Ve kafayı sıyırarak da kazanıyor. Lan kafayı sıyırmış. Kafayı sıyırmış bu. Bu ne lan? Köpek balığı var. Köpek balığıyla antika arabayı karşılaştırınca öldüm.
Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim, hala hayattayım. Lan ya. Yine iki tane yıldız aldı. Adamda çok iyi şeyler var ama. Uçuyorum. Armanı, baba nerede çarşafım? Seçtiğim imanım vermenin dermanı. <laughs> Armanı, baba nerede çarşafım? Seçtiğim imanım vermenin dermanı. <laughs> Armanı, baba nerede çarşafım? Seç... Ben niye hasar yemiyorum? Öldüm, kaybettim. Kaybettim. Ya istemiyorum, ben istemiyorum. İpucu veriyor bana. Yeni mi? Girelim. Girelim. Yeni, yeni oyun modunu açıyoruz. Boss. Ya bu ne? Bu ahtapot mu? Aa. <laughs> Seni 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 seni. Ambulans seçelim. En fazla olanı. Ama yükseltemiyoruz. Paramız var ama gücümüz yok. Seç. Zaten tek var olanlar bu. Seç. Ve son olarak da antika formayı seç. Hadi boss'a bir gidelim, merak ettim. Boss nasılmış? Anam. Warning, warning. Yani tehlike te Aa, penguene bak, üç gözlü. Üç gözlü penguen versus biziz. Hadi bakalım, yeneceğiz inşallah. Hadi. Şükür, hadi hadi hadi. Saldırı yapacağız. Ambulansla geldik. Buna vurmam mı gerekiyor benim? Hmm, ne yapacağım? Buna tıklamam mı lazım? Anam geldi. Aha. Yoldaşlarından spamlıyor. Evet, bu sıkıntı. Şimdi bunlara vurmam lazım. Bu kendilerine de vuruyor. Patlıyor da. Oo, katliam olmaya başladı. Anam vur vur vur. Tehlikeli olmaya başladı. Birazdan boss'un kendisi de saldırı yapacak. Anam anam anam. Yıl, şeyler tepemize düşüyor. Tepemize düşüyor. Havadayım. Nereye? Ne oluyor, ne oluyor lan? Hiç kendimi göremiyorum. Oha, çok garip şeyler oluyor. Yirmaya gidiyorum. Armanı. Baba nerede çarşafım? Çok garip şeyler var. Baba nerede çarşafım? Şu an e, boş boş gaza basıyorum. Hiçbir şey taktiksel yapmıyorum. Armanı. Baba nerede çarşafım? Seçtiğim iman. Allah Allah. Penguen geldi. Penguen geldi. Penguen geldi. Anam. Tehlikeli şeyler oluyor. Çok güçlüler. Çok güçlüler. Lan git tepemden. Patlatacak beni.
Ya patladım patladım. Beni patlattınız. Birincisi gitti. Diğeri toplanıyor. Bu oluyor. Allah. Beni dondurdu. Dondurma oldum resmen. Dondurma traktör. Lan buz parçaları düşüyor. Lan. Buna zor dayanılır ha. Bu çok zor. Nasıl bir penguinsin lan sen? Üç gözlüsün dedik. Abarttın sen de. Bu penguinleri patlatamıyoruz. Aha kafamla patlattım. Anam ya ya hak diye geliyorlar ya. Bu ne ya? Çok karmaşık burası. Allah'ım ya çok zor dayanıyorum. Ne yapacağım ben? Bunu patlattım. Şunu patlattım. Evet evet çok güzel kombolar yapıyorum ama birazdan benim arabam da patlayacak. Ah, oo, çok güzel patlattım. Çok güzel patlattım. Çok iyi oynuyorum. Aa testereler geliyor. Testereler geliyor. Lan patladım. Patladım. Çok zordu. Şu testereler gelmeye başladı. Antika ha boss kızgın. Lan ne oluyor? Boss'u kızdırdık galiba. Ne seçmemiz lazım? Hasar görmüş düşmanları çevirir. Yara, yaramazlık. Hmm, hangi birisini, birisini seçmem mi istiyor? Yaramazlığı seçiyorum. Bence en mantıklı olanı yaptım. Çünkü herkese içinden geçiyorum. Çok iyi yapıyorum ve testereler geliyor. Çok sıkıntı şeyler oluyor. Abo, abo, abo. Abo. Çok güçlü şeyler oldu. Anam. Tehlikeli şeyler oluyor. Allah, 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 Allah. Hmm. Anam, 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 anam. Çok tehlikeli şeyler oluyor. Çok tehlikeli şeyler oluyor. Patlat. Patlat. Ana, ana. Anam. Allah, Allah. Boss çok kızgın. Boss çok kızgın. Beni aralarına aldılar. Lan bu patlamıyor. Lan ben daha nereye kadar gideceğim? Ben daha nereye kadar gideceğim? Şembuze artık konuşamıyor. Dil dilsiz kaldı. Şembuze. Şembuze gitmiş. Tek başıma kaldım. Patlattım. Çok iyi oynuyorum. Çok mükemmel oynuyorum. Aha iki bin yirmi. Bir, bir tane daha eklesin. iki bin yirmi bir öfke sayısı olacak. iki bin doksan oldu. Tüh be. iki bin doksan yılına kadar. Hadi of of öleceğim öleceğim. Herkes patladı. Herkesi patlattım artık. Daha yeter. Daha ne isteyeceğim ben ya. Bunu da patlattım. Hadi patlayayım artık. Heh be patladım. Ya yapacak bir şey yok. Bu kadar mı? Ne oldu? Oo uzaya attık. Ne oldu? Garip şeyler oldu. Ne kadar ilerledim? Aa elli, elliye geçmişim. Jeton kazandım. Tamam güzel. Hmm, ben bunları kazanmak için şey gerekiyormuş. Tam çıkalım. Yoruldum ya. Bu ne ya? Beni çok yordu burası bu. Vallahi acayip yordu. Bu ne? Jetonlardan bir şey açıldı.
Ola yoruldum ya. Nerede? Evet arkadaşlar. Ha bakın seksen jeton kazandım. Ve bir tane de kutu. Devasa kutu, kayma kutu falanlar var ama aldıklarıma bakayım. Hadi ne aldım acaba? Merak ediyorum. <laughs> Anam bakıyorum. Jeton aldım. Aha artık en sonunda geliştirebiliyorum. Sürekli hiç geliştiremiyordum. Parça bu kadar mıydı be? Sıradan. Sıradanlı parçalar aldım. Böyle şeyler de varmış. Başka bir kutu var mı? Yok. Tamam. Seviye dörtteymişim zaten. Tamam. Şimdi ben geliştireyim. Şimdi tamam geçelim, geliştirelim. Canı yükselecek artık. Formula, antika formula. Yükselt. Ha. Benim için canı önemli oluyor genellikle. yüz seksen oldu ve hasar doksan oldu. Güzel oldu ya. Bak açıklaması var. Daha medeni bir çağ için zarif bir araç yazıyor. Diğerlerinde ne yazıyor acaba? Ya merak ettim. Mesela e, acaba şöyle şu arabaya ne diyor? Geçmişten gelen bir patlama. Miş. Patlamamış. Antika otomobil. Peki en güçlülerine ne diyecekler? Merak ediyorum. Ya da şu şu uzaylıya ne diyecek ya? Ateşle öldür diyor. Epik. Peki diğer en, en güçlüsüne ne diyebilir acaba? Çok güçlüsün tank ne diyebilir? Nasıl diyebilir? Mesela buna bakalım. Çok teşekkürler. Nasıl ya? Tank efsanevi. Diğeri yarı kamyon yarı canavar. Tam bir ka ne? Kanavar. Aa çok güzel lan. Bunu başlığa atarım ben. <laughs> Yarı kamyon yarı canavar. Tam bir kanavar. Oo bak çok güzel. Çok güzel bir laf. Yani ben bunu kullanırım. <laughs> Hadi son bir tane de basitte oyna, basit normal savaşta kayma mağarasında oynadıktan sonra videomuzu sonlandırıyoruz. Okey. Tamam. Hadi geçelim. Diğerine geçelim. Hadi. yüz iki şey mi olmuş artık? iki, bir, bir. Hadi. Hadi bakalım. Artık benim ben de bir level var. Bende de bir level var. Hadi geçelim. Ve geçiyoruz. Artık ben iki levelim. Ya ben bilmem. Ben senden daha güçlüyüm. <laughs> Lan bana saldırı yapıyor. Benim daha fazla canım var ama. Ya hak. Beni ezme.
Ya ben niye çok hasar alıyorum iki level diye ya? <clears throat> doksan vurdum. Aha ölmek üzere. Anam anam anam, beş canım kaldı, beş canım. Ah, ya ben hasar yedim ya. Niye ben hasar yedim? Ya ben öldüm ya. Ben nasıl ölüyorum? İki level hep beni öldürüyorlar. Şşt, beni devireceksin, beni devireceksin. Şşt. Şşt, öbür tarafa geç. Öbür tarafa geç. Aha iyi. Te- çok teşekkürler uzaylıcım. Sen kaldın. <laughs> E, öldün. E, açıklık var bir. Ortaya spamladı. Ya ben niye kafayı kaymak? Ha tamam. <laughs> Kaymak deyince aklıma şeyler geliyor. Lan batmak istemiyorum yine. Yine batmak istemiyorum. Vur. Vur bana. <laughs> Hayır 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 hayır. Patladım, lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Sonucunu merak mı ediyorsunuz? Videonun sonuna bakın. Bir yıldız eklendi. Ben de mutlu oldum. Evet, sonucunu izlediysen kazanmış olduğumu biliyorsundur. <laughs> Hadi geçelim. Ana reklam ara. Evet, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Bu oyunda daha çok şey var ama daha başaramadık. Ama merak etmeyin. Çok güzel şeyler olacak. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.